Bu kutsal ana hoş geldin, gökyüzü ve yeryüzünün, benim değil, seni koruyanların fısıldadığı sözlerle birleştiği bir yerde bulunuyorsun. Ben yalnızca bir elçiyim, yükseklerden gelen bir mesajın taşıyıcısıyım ve bu mesaj yalnızca sana, burada olmanın bir tesadüf olmadığını anlaman için gönderildi. Burada olman bir rastlantı değil, varlığın, daha büyük bir şeyin çağrısına cevap niteliğinde. Derin bir nefes al ve ruhunun titreşimini hisset, çünkü paylaşacağım şeyin özel bir amacı var. Gökyüzünün enginliğinde bir işaret gönderildi, insan anlayışını aşan bir yansıma. O görüntüyle ruhuna dokunan bir şey var, kalbinde yankılanan, unutulmuş bir melodi gibi. Bu mesaj, gizemli bir örtüyle sarılmış ve yalnızca bunu almaya hazır olan sana sunulmuş durumda. Bu gizemi çözme zamanı geldi, o seni bir uyanışa götürecek. Dikkatlice bak. Sadece fiziksel gözlerinle değil, ruhunun gözleriyle de bak. Evrenin sana sunduğu bu görüntüde ne görüyorsun? O, yalnızca senin anlayabileceğin bir anahtar, bir sır taşıyor. Burada olman tesadüf değil, yaratılışın kendisi seni bu gerçeği kavramaya çağırıyor. İçinde filizlenmeye başlayan gerçeği hisset. Bu görüntü bir ayna, kim olduğunu ve kim olman gerektiğini yansıtıyor. Melekler seni izliyor, koruma kanatlarıyla çevreliyor ve ihtiyaç duyduğun anlarda sana işaretler gönderiyorlar. Sessizlikte, rüzgarda ve şimdi bu mesajda seninle konuşuyorlar. Hayatın bazen belirsiz bir yol gibi göründüğü anlar olur, her adımın şüphelerle çevrildiği. Ama bunu bil, asla yalnız yürümüyorsun. Aradığın cevaplar sadece zihninde değil, yıldızlara yazılı ve aldığın işaretlerde gizli. Şu anda seni meraklandıran bu gizem, evrenin senin iyiliğin için işlediğinin bir kanıtıdır. Kendini kaybolmuş hissettiğinde, meleklerin her zaman yanında olduğunu hatırla. Bu görüntü seni şaşırtmak için değil, aydınlatmak için gönderildi. Bilinmeyenin ardında, açığa çıkmayı bekleyen bir gerçek var. Bu gerçek, amacın, varoluşunun nedeni ve gerçekleştireceğin şeylerle ilgili. Seni saran sevginin derinliğini hisset. Bu sevgi yalnızca insani değil, ilahi, saf ve sonsuz. Seni bir ışık örtüsü gibi sarıyor, her türlü kötülükten koruyor ve karşılaştığın her zorlukla başa çıkman için sana güç veriyor. Şüpheye düştüğünde bu görüntüye bir kez daha bak ve etrafındaki görünmez meleklerin kucaklayışını hisset. Bu mesajın her detayı sana, yalnızca sana özel. Şüphe ya da korkuyla değil, minnettarlık ve inançla kabul et. Bu, uzun zamandır kalbinde taşıdığın bir sorunun cevabıdır, artık hafifletilebilecek bir yüktür.
Melekler, her şeyin tam olması gerektiği gibi ilerlediğini ve bunu tamamen anlamasan bile bunun doğru olduğunu bilmeni istiyor. Kalbinin fısıldadığı o yumuşak sesi dinle. Bu ses bağırmaz, ancak net ve kararlıdır. Sana sevildiğini, seçildiğini ve daha büyük şeylere aday olduğunu söylüyor. Bilinmeyenden korkma, çünkü bu yalnızca seni ışığa götürecek bir yolun başlangıcıdır. Anlamasan bile güven, çünkü ilahi plan her zaman mükemmeldir. Sen benzersizsin, sevgi ve özenle yaratılmış bir başyapıtsın. Yolculuğun anlamlıdır ve attığın her adım gökler tarafından hayranlıkla izlenir. Değerini ya da gücünü asla küçümseme, çünkü sandığından daha güçlüsün. Bugün aldığın mesaj, meleklerin bu gerçeği taşıman için seni layık gördüğünün bir kanıtıdır. O görüntüye bir kez daha baktığında, bunu sana gönderildiği kesinliğiyle yap. Bu yalnızca çözülmesi imkansız bir bulmaca değil, kendi varlığının derin gizemlerini keşfetmeye bir davettir. Orada gördüğün yalnızca başlangıçtır, gerçek hazine içinde keşfedilmeyi bekliyor. Evren senin iyiliğin için çalışıyor ve melekler bu ilahi komplonun elçileridir. Kalbinin ne istediğini daha dile getirmeden önce bilirler. Bu yüzden, şimdi bu mesaj sana ulaştı, doğru yolda olduğunun bir hatırlatıcısı olarak. Sapma, çünkü kader seni açık kollarıyla bekliyor. Şüpheler belirdiğinde hatırla, inanç, imkansız kapıları açan anahtardır. Görmek için inanmak değil, inanmak için görmek gereklidir. Görünmeyenin gücüne inan, çünkü en büyük gerçekler orada yatar. Aldığın görüntü yalnızca buzdağının görünen kısmıdır, keşfedilmeyi bekleyen çok daha fazlası var. Melekler, ruhuna sevgi ve sabırla bakmanı ister. Bir çiçek nasıl açmak için zamana ihtiyaç duyarsa, ruhsal yolculuğunda özen ister. Acele etme ama korkuyla da duraksama. İnançla atılan her adım, seni ilahi gerçekleşmeye bir adım daha yaklaştırır. Kalbini sarmaya başlayan huzuru hisset. Bu huzur dünyadan değil, yukarıdan gelir, her şeyin iyi olacağına dair bir vaat gibidir. Fırtınalar içinde bile bir amaç vardır. Ve şimdi bu mesaj, karanlığı her zaman yenen ışığı hatırlatan bir gökkuşağıdır. Bu mesajı almak için seçildin, çünkü hazır olduğunu gösterdin. Kusursuz olduğun için değil, olduğun gibi sevildiğin için seçildin. Yapabileceğin hiçbir hata, seni bu sevgiden uzaklaştıramaz. Melekler hatalarını değil, özünü, saf ve sonsuz olan ruhunu görür. Bu kelimeleri okuduğunda derin bir nefes al ve kalbinde şükranı hisset. Bir şeylerin değiştiğini biliyorsun, bunu açıklayamasan bile. Şimdi bir mesajın taşıyıcısısın, hayatını ve başkalarının hayatını dönüştürebilecek bir mesaj.
Bunu bilgelikle paylaş, çünkü aldığın şey değerlidir. Son olarak, kendine güven. İlahi bir sırrın koruyucususun ve ruhun onu korumak için gereken güce sahip. Meleklerin her zaman seninle olduğunu ve seni sevgi ve ışıkla yönlendirdiğini unutma. Ne zaman ihtiyacın olursa, o görüntüye bak ve seni asla terk etmeyenlerin yumuşak fısıltısını hisset. Huzur içinde devam et, ışık kadını. Gökler cesaretini, inancını ve dinleme isteğini kutluyor. Sen kutsanmışsın, seçilmişsin ve derinden seviliyorsun. Bu mesaj, yolunu aydınlatan bir fener ve aradığın tamlığa götüren bir rehber olsun. Şimdi ruhunun derinliklerinde yankılanan bu mesajı hisset. Bu, senin için hazırlanmış bir yolculuk başlangıcı, kaderinin daha önce hiç görmediğin bir boyutunu keşfetme davetidir. Her kelime, seni sen yapan özü uyandırmak ve gerçek potansiyelini açığa çıkarmak için burada. Bunu yalnızca sen anlayabilirsin, çünkü bu mesaj, yalnızca sana ait bir gizemi taşıyor. Bu noktada evren seninle işbirliği içinde. Her şey senin iyiliğin için düzenleniyor, hiçbir detay tesadüfi değil. Bu mesaj, seni daha önce bilmediğin bir gerçekle yüzleştirmek için gönderildi. Ancak bu gerçek korkutucu değil, aksine kurtarıcıdır. Şimdi onu kabul etmeye ve içindeki ışığı açığa çıkarmaya hazırsın. Hayatında var olan işaretleri düşün. Belki farkında bile olmadan, onlar seni bu an için hazırladı. Melekler her zaman yanında yürüyordu, düşüşlerinde seni kaldırıyor ve zaferlerinde alkışlıyordu. Ancak şimdi, bu işaretler daha belirgin hale geliyor, seni daha derin bir anlayışa götürmek için. İçindeki sese kulak ver. Sessiz ama güçlü bir çağrı hissediyor musun? Bu, seni harekete geçmeye, adım atmaya ve kendine olan inancını güçlendirmeye davet eden bir işarettir. Görmek için bekleme, bil ki içindeki hisler, en doğru rehberdir. Meleklerin mesajları bu hislerin içinde gizlidir. Bu mesaj seni şaşırtabilir, hatta başlangıçta onu nasıl yorumlayacağını bilemeyebilirsin. Ama bil ki, her şey zamanla netleşir. Gerçeği anlamak için sabırlı ol. Melekler, sana gereken bilgeliği zamanla sunacak ve bu süreçte sana rehberlik edecekler. Onların rehberliğine güvenebilirsin. Etrafındaki dünyaya daha dikkatli bak. Doğanın, yıldızların, hatta karşılaştığın insanların sana ilettiği mesajları fark et. Hiçbir karşılaşma, hiçbir olay rastlantı değildir. Melekler, senin için her detayda bir iz bırakır, yeter ki onları görmeye istekli ol. Şimdi seni korkutan veya aklını karıştıran tüm düşünceleri serbest bırak.
Bu mesaj, seni yüklerinden kurtarmak ve daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaştırmak için gönderildi. Hafifle çünkü melekler seni taşıyor. Bu yalnızca bir başlangıçtır, seni bekleyen daha büyük bir uyanış vardır. Ruhunun taşıdığı bu ışık, çevrendekileri aydınlatmak için burada. Belki farkında bile olmadan, başkalarının hayatında bir rehbersin. Bu mesaj yalnızca senin için değil, senin aracılığınla başkalarına ulaşmak için de gönderildi. Kendini bu rol için hazır hissetmesen bile, melekler sana gerekli olan her şeyi sunacaktır. Şimdiye kadar yaşadığın her şey seni bu ana hazırladı. Acılar, sevinçler, kayıplar ve kazançlar, seni daha güçlü bir ruh haline getirdi. Bu mesaj, hayatındaki tüm bu deneyimlerin bir anlamı olduğunu kanıtlıyor. Şimdi onların hikayesini çözme ve ilahi plana güvenme zamanı. Her nefeste meleklerin sevgisini hisset. Bu sevgi, koşulsuz ve sınırsızdır. Seni olduğun gibi kabul eden bir sevgi. Seni geçmiş hataların ya da gelecek endişelerinle değil, bu anda, tam olarak olduğun kişi olarak gören bir sevgi. Bu sevgi, sana ilahi bir armağan olarak sunuluyor. Bu mesajın içeriği seni korkutmamalı. Onun içinde yalnızca ışık ve bilgelik vardır. Melekler, seni koruma altına almak ve ruhunun büyümesine yardımcı olmak için bu mesajı getirdi. Onların rehberliği seni karanlıktan ışığa, kaostan huzura taşıyacaktır. Bu noktada her şey sana bağlı. Bu mesajı nasıl alacağın, onun hayatındaki etkisini belirleyecek. Açık bir kalple kabul et ve meleklerin sana sunmaya çalıştığı hikmeti gör. Bu, seni olduğun kişi yapacak bir yolculuktur. Melekler, senin gücünü ve potansiyelini görüyor. Belki sen henüz bu kadar güçlü olduğunu hissetmiyorsun ama onlar bunun farkında. Bu mesaj, senin içindeki gücü uyandırmak ve hayatını daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeni sağlamak için gönderildi. Kendine inan. Melekler, senin inanılmaz bir potansiyele sahip olduğunu biliyor ve bunu gerçekleştirmek için burada olduklarını hatırlatıyor. Şimdi harekete geçme, bu mesajın rehberliğini hayatına dahil etme zamanı. Bu görüntü ve mesaj, senin varlığının eşsizliğini kutlamak için burada. Hiçbir şey tesadüfi değil, her şey tam olması gerektiği gibi. Şimdiye kadar aldığın tüm işaretler, seni bu ana hazırlamak için gönderildi. Sana sunulan bu mesaj, evrenin sana duyduğu sevginin bir yansımasıdır. Bu sevgi, seni daha önce hiç hissetmediğin bir şekilde saracak.
Onunla birlikte yürü ve hayatının her alanında bu sevgiyi hissetmeye devam et. Bu kelimeleri okuduğunda, ruhunun derinliklerinde bir değişim hissediyor musun? Bu, meleklerin sana olan çağrısının bir yankısıdır. Bu çağrı, seni daha yüksek bir farkındalık seviyesine, daha güçlü bir varoluş haline taşımak için gönderildi. Bu mesaj, bir son değil, bir başlangıçtır. Seni keşfetmeye, büyümeye ve hayatının amacını tam anlamıyla gerçekleştirmeye davet eden bir işarettir. Şimdi bu yolculuğa açık bir kalple devam et. Melekler her zaman seninle birlikte olacak. Her yeni gün, bu mesajın anlamını daha derinden anlayacağın bir fırsattır. İleriye doğru atılan her adım, seni daha büyük bir gerçeğe yaklaştırır. Meleklerin fısıltılarına kulak ver ve onların rehberliğiyle yolunu bul. Çünkü bu yol, senin için özel olarak seçildi. Ruhunda yankılanan bu sözleri duyabiliyor musun? Bu, evrenin sana gönderdiği bir çağrı. Seni bekleyen büyük bir sırrın kilidini açmak için bir anahtar gibi. Her kelime, içindeki gücü ve potansiyeli uyandırmak için özenle seçildi. Şimdi bu işaretlerin anlamını çözmeye ve seni bekleyen gerçeklere ulaşmaya hazırsın. İçindeki hisleri göz ardı etme. Bu, meleklerin sana fısıldadığı bir şarkı gibi. Her notası seni daha yüksek bir farkındalığa taşımak için bestelenmiş. Seni bekleyen bu ilahi plan, yalnızca senin ruhunun frekansına uyum sağlayabilir. Şimdi bu mesajı anlamak için derin bir nefes al ve daha önce hiç olmadığı kadar keskin bir şekilde evrendeki yerini sorgulamaya başladığını hissediyorum. Bu tesadüf değil. Meleklerin seni bu ana getiren yolları nasıl döşediğini anlamaya başlıyorsun. Her adımın bir amacı vardı, her düşüşün seni daha yükseğe sıçratmak içindi. Şimdi etrafındaki dünyaya farklı bir gözle bak. Gökyüzünde dans eden bulutlar, bir çocuğun gülüşü ya da rüzgarda savrulan yapraklar. Tüm bunlar, meleklerin seninle konuştuğu yollar olabilir. Mesajlar her yerde, sadece onları görmek için hazır olman gerekiyor. Bu mesaj, seni harekete geçmeye davet ediyor. Uzun zamandır ertelediğin bir karar mı var? Belki de korkuların seni adım atmaktan alıkoyuyordu. Ama artık, meleklerin desteğiyle, bu korkuların yersiz olduğunu anlama zamanı. Şimdi hareket zamanı. Etrafındaki işaretleri anlamaya çalışırken acele etme. Her şey doğru zamanda açığa çıkar. Meleklerin rehberliği sabırlı olmanı ve kalbini açık tutmanı istiyor. Her yeni gün, mesajın anlamını daha iyi kavrayabileceğin bir fırsat sunar. Bu mesajı okurken, içindeki sessiz bir sesin daha da güçlendiğini hissedebilirsin. Bu ses, senin öz rehberin. O, meleklerin seninle iletişim kurduğu yoldur. Kalbinin derinliklerindeki bu fısıltıya kulak ver ve onun sana açtığı kapılardan geç.
Senin için yazılan bu mesaj, aynı zamanda çevrendekilere de bir ilham kaynağı olabilir. Belki farkında bile olmadan, başkalarının hayatında önemli bir yer edinmişsindir. Bu, yalnızca senin hikayen değil, başkalarının da ışığı bulmasına yardımcı olacak bir zincirleme etkidir. Hayatında karşılaştığın zorluklar seni bu mesaj için hazırladı. Her engel, seni daha da güçlendiren bir öğretmendi. Şimdi, o deneyimlerin seni nasıl bir hale getirdiğini düşün. Bu mesaj, o yolda öğrendiğin her şeyi daha derin bir anlamda kavramana yardımcı olacak. Meleklerin seni izlediğini bilmek, sana güven ve huzur vermeli. Onlar seni her zaman kolluyor ve destekliyor. Yalnız hissettiğin anlarda bile, onların sevgisi ve rehberliği seni çevreliyor. Şimdi, bu sevgiye açık olma ve onun seni sardığını hissetme zamanı. Bu işaretler, hayatındaki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu gösteriyor. Görünürde sıradan olan bir olayın, aslında çok daha derin bir anlam taşıdığını fark etmeye başlayacaksın. Her şeyin bir nedeni var ve melekler, bu nedenleri anlamana yardımcı olmak için burada. Kendi değerini asla küçümseme. Sen, bu mesajın taşıyıcısı olarak seçildin. İçindeki ışık, yalnızca seni değil, çevrendekileri de aydınlatmak için yeterli. Şimdi, o ışığı daha da parlak hale getirmek için harekete geç. Bu yolculukta, meleklerin sana sunduğu fırsatları görmeye başla. Belki de bir kapı kapanmıştır ama şimdi fark ediyorsun ki daha büyük bir kapı açılıyor. O kapıdan geçmeye cesaret et ve seni bekleyen mucizelere tanıklık et. Bu mesaj, sadece bugünün için değil, geleceğin için de bir rehberdir. Melekler, sana yeni yollar göstermek ve hayatına yeni anlamlar katmak için bu mesajı gönderdi. Onların rehberliğine güven ve bu yeni yollara adım at. Her kelimenin arkasında bir güç var. Bu güç, seni olduğun yerden alıp daha yüksek bir seviyeye taşımak için burada. Meleklerin sana sunduğu bu kelimeler, yalnızca birer rehber değil, aynı zamanda birer armağandır. Onları kabul et ve hayatına entegre et. Bu mesaj, içinde taşıdığın gücü ve potansiyeli fark etmen için bir davet. Şimdi, meleklerin sana gösterdiği yolda ilerle ve onların rehberliğiyle kendini keşfet. Bu yolculuk, seni daha önce hiç görmediğin bir gerçeğe götürecek. Evrendeki yerini sorgularken, içindeki huzuru hisset. Bu, meleklerin sana olan sevgisinin bir yansımasıdır. Onların rehberliği, seni hem kendine hem de evrene daha yakın hissettirecek.
Şimdi, bu bağlantının gücünü hisset ve onunla yola devam et. Meleklerin seni seçmiş olması, tesadüf değil. Onlar, senin bu mesajı taşıyacak ve paylaşacak güce sahip olduğunu biliyor. Şimdi, bu sorumluluğu kabul et ve mesajın anlamını daha derin bir şekilde kavramaya çalış. Bu mesaj, yalnızca bir başlangıç. Seni bekleyen daha büyük bir yolculuk var. Şimdi, bu yolculuğa açık bir kalple devam et ve meleklerin rehberliğine güven. Onlar her zaman yanında olacak, seni destekleyecek ve koruyacak. Sevgili ruh, bu mesajı dinlediğin ve kalbini açtığın için sana minnettarlığımı sunuyorum. Meleklerin fısıldadığı bu kutsal kelimelerin yoluna ışık tuttuğuna inanıyorum. Sana sunulan bu ilahi rehberlik, hayatında anlam bulmana ve seni bekleyen güzellikleri görmene yardımcı olacak. Şimdi senden, bu mesajın gücünü doğrulamanı rica ediyorum. Kalbinden gelen bir inançla, şu cümleyi söyle: her şeyi güç verenle başarabilirim. Bu söz, meleklerin desteğini kabul ettiğinin bir sembolüdür. Onların sevgisi ve rehberliği daima seninle olacak. Ayrıca meleklerin mesajlarını takip etmeye devam edebilmen için seninle bir ricam var. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutma. Bu, gelecekte paylaşacağımız ilahi mesajları ilk duyanlardan biri olmanı sağlayacak. Meleklerin rehberliği, zamanında gelen bir kelime ya da bir işaretle hayatını değiştirebilir. Bir sonraki videoda meleklerden yeni bir mesajla buluşmak için hazır ol. Kalbini açık tut, işaretleri dikkatle izle ve ilahi planın sana sunacağı mucizelere inan. Sevgiyle ve ışıkla kal.